Bugün nelerden bahsedeceğiz?
İyi eğitim olanaklarından gençlerimiz için kariyer hedefleri neler olacak onlardan bahsedeceğiz. Onlara birazcık rehberlik etmek açısından buradayım.
Ne güzel. Konuğumuz Endüstri Yüksek Mühendisi Kamil İlhan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun Nesrin Hanım.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki ben 90 doğumluyum, Tokatlıyım, Tokat'ta doğdum. Şu anda Yıldız Teknik Üniversitesi'nde doktora yapıyorum. Ayrıca Endüstri Yüksek Mühendisi olarak da iş analizi yetkilisi olarak görev yapıyorum. Danışmanlık yaptığım bir şirket üzerinden. Bu şekilde.
Çok tebrikler, başarılarınızın devamını diliyoruz. Öncelikle stratejik bakış açısı nedir? Bu bakış açısına nasıl sahip olabiliriz? Biraz anlatır mısınız?
Tabii ki yani bizim de daha çok gençlerimizin özellikle kariyer hedefleyen, buraya adım atmak isteyen gençlerimizin şirketlerine daha çok stratejik bakış açısıyla nasıl bakmaları gerekiyor?
Evet.
O şirketin piyasasına, sektörüne nasıl bir fayda sağlayacaklarını, verim sağlayacaklarını, katma değer sağlayacaklarını, çok haklısınız.
Katma değer katmaları için, değil mi?
Bununla ilgili nasıl adım atacaklarını aslında bilmeleri gerekiyor öncelikle. Yani daha çok problem çözen, o problemi.
Evet, analitik düşünce yapısına sahip, değil mi?
Evet, çok haklısınız. Onlar sonuç odaklı, azim, cevvalli, onun haricinde işi sahiplenen bir gençlik istiyoruz aslında açıkçası teknik tarafta, bilişim teknoloji tarafında.
Evet. Evet. Evet.
Hem lise başlangıçta stajyerlik yaptığı şirketler bakımından da çok önemli. Sonrasındaki adımı, ilk adımı stajyer, sonrasında artık şirketlerde, özel kurumlarda da görev alıp ileri teknolojik noktada hem milletimiz açısından da destek vermelerini bekliyoruz açıkçası.
Evet. Ne güzel, evet. Girişimci olacak değil mi gençlerimiz?
Çok haklısınız, evet.
Çok önemli, özgüvenli olacaklar. Girişimde bulundukları takdirde başarılı olabilirler ama bazı kişiler ne yazık ki biraz pasif davranabiliyorlar bu konuda. Girişimde bulunmaktan çekinebiliyorlar. Bunları da aşmalarında fayda var, değil mi?
Gerçekten çok haklısınız. Bir kere dürüst, güvenilir, cesaretini toplayan bir gençlik bizim için çok önemli. Onun haricinde ya bir insan liderlik seviyesine gerçekten kolay kolay erişemiyor. Bununla alakalı inciler kumsalda bulunmuyor. İncilere ulaşmak için gençlerimizin derinlere dalması gerekiyor.
Tabii.
Cesaretlerini toplayıp, çok haklısınız. Orada girişimcilik yapıp o şekilde dediğim gibi çok cevval olacaklar, işi isteyen taraf olacaklar, işi kendileri kovalayacaklar.
Evet, tabii.
Olmazsa sosyal medya platformlarından şirket sahiplerine ulaşacaklar, onlara mesaj yağdıracaklar. Hiç olmazsa kendine bir CV hazırlayacaklar.
Evet, başarılı bir CV, değil mi?
Çok haklısınız.
Çok önemli.
Tabii ki yani okula gidemiyor mu? Yani onların tabii ki daha çok maddi durumları kötü olabilir. Genç kardeşlerimiz, hanım kardeşlerimiz şehir değiştirme konusunda sıkıntı yaşayabilirler.
Tabii, doğru.
Uzaktan eğitim programları var. Ben lisansımı uzaktan eğitim olarak bitirdim.
Şu anda 30 yaşındayım. 12 yıl boyunca da hem okuyup hem çalıştım. Tecrübem var, teknik tecrübem.
Ne güzel.
Şu anda
İşte girişkenlik bu, değil mi? Çalışkanlık bu.
çok haklısınız. Yani inanın kendi maaşımı kendim belirliyorum yani. O konuyla alakalı hiç korkmasınlar. İstedikleri gibi zaman çok değerli. Belli yatırımlar belirli dönemlerde yapılırsa onlar için çok kıymetli olacaklar.
Evet.
Kendi konfor odaklarından çıksınlar. Konforlu değil olmasınlar.
Kesinlikle.
Tek bir sektöre dayalı çalışmasınlar. Farklı sektörlerde tecrübe edinip inşallah çok daha iyi yerlere kendilerini hem de milletimizi de getirsinler.
Çok güzel. Evet, evet. Kendimize yatırım yapacağız, değil mi? Her zaman dünyadaki yenilikleri, yeni metotları takip edeceğiz. Dünyaya entegre olmak, globalleşmek de çok önemli. Peki gelecekteki mesleklerde önem arz eden yetkinlikler hakkında ne söylersiniz?
Yani daha çok mesela problem çözme, eleştirisel düşünme,
Evet, bir sorgulama, değil mi?
çok haklısın, sorgulama ve yani daha çok değişime uyum sağlamaları lazım. İnovasyon. Yani geçmişte yaptıkları 10 yılda yaptıklarıyla gelecekteki 10 yıldakilerle hayatta orayı iyileştiremezler.
Tabii, kesinlikle.
Bir kere var olanı değiştirmeleri gerekiyor. İnovasyon, iyileştirme, güdümlü bir şekilde kendilerini geliştirmeleri gerekiyor açıkçası. Ve
Ya, çağa adapte olmak sizin söylediğiniz gibi.
evet, öğrenme yolculuğu hiç bitmez. İnsanın beşikten mezara kadar bunları daha çok ve dinamizm, o tutkuları hep sağlam kalsın.
Evet.
Onun haricinde becerilerini rahatlıkla gösterebilsinler ve kendilerini rahatlıkla pazarlayabilsinler.
Tabii, tanıtacak kendisini en iyi şekilde, değil mi?
Yani
Yaptığı çalışmaları gösterecek, kendine güvenecek.
tabii ki ben nereden bileyim? Onun mesela projeleri olabilir, çok güzel çalışmaları da olabilir. Bununla alakalı kendi markasını, özbenliğini rahatlıkla diyecek ki ben bu projelerde bulundum işverene. Daha çok ben bu alanlarda kendimi geliştirdim. Şöyle sertifikalar aldım. Bununla alakalı güzel kendisini tanıtırsa, pazarlarsa gerçekten onun için yolu açık olur.
Evet. Evet.
Zaten şu anda da çok güzel şirketlerimiz var. Geleceği parlak. Bununla alakalı da bizlere de yani rehberlik etme açısından sizlerden de rica ettim, hatta numaramı paylaşabilirsiniz diye. Rahatlıkla ulaşabilirler. Gmail, sosyal medya platformları. Biz de elimizden gelince yardımcı oluruz genç kardeşlerimize.
Ne kadar güzel, harika. Peki kariyerimde ne olmalıyım, diyenlere tavsiyeleriniz nelerdir acaba?
Yani daha çok dediğim gibi stratejik bakış açısıyla bakacaklar. Onun haricinde örnek veriyorum.
Ya, güzel bir CV için önerileriniz var mı bu arada bunun yanında?
En önemlisi bir kere parayı, ücreti birinci planda tutmayacaklar.
Tabii.
Öncelikle kendilerinin işte kariyer odaklı, kariyerlerini planlayabilecekleri, eğitim olanaklarını daha fazla alanlara çıkartabilecekleri. Çünkü şirketler de daha çok böyle eğitim isteyen, haftanın belli günleri üniversiteye gönderen kurumlarımız var.
Tabii. Evet.
Çoğu bu şekilde.
Evet.
Becerilerini, kişisel tecrübelerinden yararlanaraktan onları sunmaları gerekmekte olduklarını belirteyim özellikle.
Evet. Kesinlikle.
Yani daha çok ücretten kaçınsınlar. Öncelikle tecrübe.
Tabii. Evet. Zaten başarı parayı da getirir. Yani para odaklı olurlarsa, Yanlış bir iş yapabilirler. Önce tecrübe edinecekler, kariyer yapacaklar, işi öğrenecekler. İşlerinde başarılı oldukları müddetçe zaten mükafatı alınacaktır, değil mi?
Çok haklısınız. Evet, teşekkür ederim.
Çok önemli. Yani bunu bilmesi lazım gençlerin.
Haklısınız. Yani burada ben kendilerine de üniversite bazında da rehberlik ediyorum. Onların taleplerini dinliyorum. Daha çok mesela ben kendi ilk baş kendi köyümden başladım açıkçası.
Tabii.
Kendi akrabalarım, şu an oturduğum semtteki, ilçedeki komşularım olsun.
Ne güzel. Evet.
Böyle arıyorlar, çok seviniyorum. Yani inanın onlara bir vesile olabiliyorsam ki ben de üniversite yıllarımda şirketlere işte part time giriyordum.
Harika. Evet.
Orada bir şeyler öğreneyim. Kesinlikle hiç parayı, ücreti bahsetmedim siz de belirttiğiniz üzere.
Evet. Hep tecrübe, değil mi bunlar?
Kesinlikle çok haklısınız. Bu şekilde şu andaki olduğum noktaya geldim diyebilirim.
Evet, tuğlaları üst üste koyarak bir bina inşa ediyorsunuz, değil mi? Yani onu oluşturmak kolay değil, temelinin de sağlam olması gerekiyor.
Çok haklısınız.
Yani eğitime öncelikle önem verecekler, değil mi?
Evet.
Okullarını ihmal etmeyecekler ama üniversiteyle birlikte çalışmak sizin yaptığınız gibi gerçekten çok güzel.
Kesinlikle.
Staj dönemi çok şey katıyor gençlere.
Evet, yani daha çok mesela benim stajyerlik döneminde çok kısa bahsetmek gerekirken bizim arkadaşlarımızın çoğu bir üretim alanı olan bir şirkette bulunup orada üretimde normal çalışmak istediler.
Tabii.
Yani birazcık da 100-200 lira belki de o zaman fazla para kazanmak istediler ama ben savunma sanayisinde mesela bir şirkette başlamıştım.
Evet.
Yanımda iki arkadaşımla birlikte. Savunma sanayisinde başladığım zaman tabii benim orada yanımdaki arkadaşlarım daha çok kulaklıkla müzik dinlediler. Ya ben mesela direkt oradaki işte mayın dedektörlerinin üretimindeki kalite kontrollerini, işte polis telsizleri, elektrooptik kalite kontrol noktalayıcılar, yani kendi savunma sanayisinde çok özel bir şirketimizin özel birliklerine direkt biz üretimini yapıyorduk. Orada aktif olarak çalıştığım için, tabii orada işi sahiplenen bir profil olduğum için bana mesela tam zamanlı iş teklifi verildi.
Ne güzel. Tabii orada kendinizi gösteriyorsunuz çünkü.
Evet.
Yani sizde bir gelecek görüyorlar ve onlar otomatik olarak sizi ekiplerine dâhil etmek istiyorlar.
Haklısınız. Tabii orayı çok haklısınız bu konuda.
Çok önemli.
Tabii sonra yüksek okul okurken de aynı şekilde stajyer olarak çağırdılar ve yazları da ya tabii ki öğrenci her zaman paraya muhtaçtır. Yazları da tam zamanlı olarak ben orada harçlığımı kazanmak babında çalıştım. Ya tabii ben para odaklı değildim ama yine de oradaki aldığım tecrübeyle gerçekten çok büyük ekmekler yediğimi söyleyebilirim.
Ne güzel. Bu da izleyicilerimize güzel bir rol model, değil mi? İlham verdiniz. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Bugünkü konuğumuz Endüstri Yüksek Mühendisi Kamil İlhan'dı. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için tekrar çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Tanışmama çok memnun oldum. İyi yayınlar diliyorum.
Ben de çok memnun oldum. Çok teşekkürler. Değerli izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.